Evet, gel bakalım, gel gel gel. Arkadaşlar Tonya filomuz. Tahmin ediyorum üç üç buçuk aylık fırtınamız geldi. Karadeniz fırtınası. Dişidir. Daha önce iki tane, üç tane vardı daha doğrusu. Ee, dişi gelince hastalandı, yaşatamamıştık. Erkeğimize de araba çarptı. Bizim eski fırtınayı da sahipleri geri almıştı. Bu da bize Kazım hocamızın e, sözü vardı. Hediyesi gönderdi. Ee, daha önce aldıklarımız aşıl, aşılanınca, ölünce hocam bir tane daha söz vermişti. Gönderdi sağ olsun. Yeni hayvanımız, yeni köpeğimiz. Çok güzel bir şey. Hadi geç. Çok güzel değil mi? Maşallah.
Güzel.
Allah muradına.
Amin.
Aslında ben bunu bugün götürmeyeyim. Akşam Elif oynasın öyle götüreyim. Elif, Elif'e gösterecektim ben bunu aslında. Şöyle yapalım. Evet, Hakan kardeşimle birlikteyiz. O da İstanbul'a geldi ziyaretimize. Orijinal adam. Hep geceliğin bahçeye denk geldik değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hani gündüzleyin ben de yetişemedim o gündüz gittiği zaman. Bir video çekemedik beraber kardeşimle.
Hayırlısı, bu her şey bir hayır vardır.
Ama enteresan bir yemek yeme sahnesini çektim bir kısa. Arkadaşlar ekmek arası ekmek yiyor. Bir kaşık çorba, iki dilim ekmek. <laughs> Nasıl?
Çorba güzel ama.
Çorba güzel değil mi?
Çok güzeldi. Ye yedirtiyor yani ekmeği.
Aa.
Bomba.
Evet, evet. Gel bakalım, gel. Gel. <laughs> Korkma. Hadi oyna, oynamak istiyordu. Hadi geç oyna. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel buraya.
Çok sevdin değil mi?
Evet, çok tatlı. Şimdi.
Seveceğin zaman sende duruyor.
Evet.
Kendi seviyor değil mi sen? Al bakayım kucağına. Tonya finosu. Çok güzel maşallah. Allah nazardan saklasın. Bak bana. Tamam sal bakalım. Gel buraya, yaramaz. Küçük beyaz kurtlara benziyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. SERBÜLENT ÖZGİRAY Kangal Father YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bahçemizde Adana'dan misafirimiz sevgili Can abimiz, Hakan abimiz bizi ziyarete geldi. Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiler, bizler de iyiyiz çok şükür.
Allah iyilik versin.
Seni gördük daha iyi olduk.
Hakan Hakan abimi çok Hakan abimi çok severim.
Allah razı olsun. Bir mukabilden dolayı.
Sağ olsun geldi beni mutlu etti. Orijinal adam. Adam gibi adam.
Sağ olasın.
Abime bir sarılayım videonun önünde. Kendisini çok severim.
Ben de seni severim.
Canımdır benim.
Teşekkürler. Allah razı olsun güzel kardeşim.
Hakan abi videodan köpekleri görüyordun ekran başında.
Evet.
Sen gerçi Serbülent abiyle başka şehirlerde de birlikte bulundun.
Evet. Evet.
Serbülent abinin köpeklerini de burada görüyorsun. Nasıl köpekler, nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Vallahi kardeşim hani ben de millet yorum yapıyor da hani köpek küçük diyor ya. Zayıf, çelimsiz diyor. Alakası yok. Şimdi daha yeni görüyorum ilk defa.
Evet.
Geldim ama köpekler harbiden maşallah kalın. Boyu da var güzel. Görüntüsü de güzel. Köpek bayağı bir güzel yani. Hepsi birbirinden güzel. Şuna bak. Köpeğin kalınlığı bile yani şöyle bir karıştan fazla.
Videolarda ufak göründüğünü söylemiştin abi sen.
Vallahi ben de hani diyordum ufak diyordum ama geldim çok fark ediyor ya. Öyle böyle değil yani.
Canlı görünce tabii köpekler daha iri, daha döşlü, daha kalın.
Yo yo güzel maşallah Allah'a esirgesin. Yani şu kuyruk sarması bile maşallah şuna bak.
Allah nazardan saklasın.
Bu arada bizim miniklerimiz de dışarı çıkabilmek için çıldırıyorlar.
Amin amin.
Minik minikleri nasıl buldun Hakan abi?
Çıkacaksınız mı? Vallahi güzel, çok güzel. Öyle böyle değil yani.
Bu da bizim badem şekerimiz.
Platin.
Platin
Latin.
Yalnız arkadaşlar platinin yavrusu zannediyor da enikler çakı taşının eniği.
dişimiz.
Ee, iki buçuk üç aylık civarında eniklerimiz.
Platin henüz kendisi yavru zaten.
Evet evet.
Henüz enikleri yok.
Tamam.
Platin mesela dışarıda e, şeylere, büyük köpeklere karşı yemekte kızar eder ama yavrulara hiçbir şey demez ya. Onlara anne rolüyle yaklaşır.
Tamam. Tamam bir şey yok, tamam.
Çok akıllıdır dişimiz.
Bu var ya çok fena olacak ha. Şu var ya şu hani.
Yani erkek enik gerçekten saç dün gece de nasıl
Evet.
Yani ya o da hani şeyde videoda var ya şey görünüyor böyle, nasıl söyleyeyim sana, küçük görünüyor ya.
bize saldırıyordu?
Ya buna var ya kalıbın kalıbından daha kalıp yani, öyle böyle değil yani.
Ya şu kafaya bak ha. Ya çakıl taşı var ya, şimdiden kendisinin yarısı kadar enikler atmış ya. üç aylık enik ya.
Koklayın koklayın.
Bunlar altı yedi aylık oldu mu annelerini bile
Kokla.
Evet.
geçerler.
Şu erkek enik.
Bak baba, babasına çok benziyor.
Dur, aman abi.
Sivas'a çok
Pirana gibiler ya maşallah.
Evet.
benziyor. Enikleri. Bak kafalarına daha da odaklan, kafaları çok güzel abi.
Bu da kirpi ve Sivas enikleri.
Heh.
Bu iki eniği sahiplendirdik. Daha önce Serbülent abi de söylemişti zaten.
Yeni sahiplerine artık hayırlı olsun.
Evet güzel maşallah, köpekler güzel ya.
Evet, yeni sahiplerine hayırlı olsun.
Yani köpekler gerçekten emek verilmiş, iyi verilmiş.
İkisi de sert eniklerimiz, hoşlar.
Evet.
Yo enekler basa, eneklerin basaları da çok güzel, öyle böyle değil yani.
Özel, özellikle anne damarından dolayı ağızları, kafaları da çok uzun ya. Dinozora çok benziyor bak şu enik.
Evet.
Şu hakeza şu da böyle. Ya kirpi
Evet.
Gel sevim gel. Gel. Seveceğim, dur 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 korkma.
Daha önce bugüne kadar biz pek fazla eniklerimizi paylaşmıyorduk. Çok nazara geliyor.
Yo yo maşallah.
Ne zaman paylaşsak başlarına bir hal geliyordu.
Ya şunlara baksana yani.
sakınan göze çubuk batarmış abi ya.
Köpekler harbiden güzel ya.
Biz sakınmıyoruz artık eskisi kadar.
Ne oldu? He?
Evet, Serbülent Özgiray üretimlerini canlı görmüş oldun Hakan abi.
Evet evet aynen öyle vallahi. Kafalar da büyük yani bu eneklerin ha.
Evet bak hepsi de birbirine benzer.
Tabii çok güzeller maşallah subhanallah.
Fizik, kuyruk, surat.
Benziyor benziyor.
Hakan abi gel diğer köpeklerimizi de gezdirelim sana hava kararmadan.
Bu neyin nesi?
Aslında Mustang
Bu da Mustang. Bu da e, Erdem söylemişti bana. Değerlinin torunu diye.
değerli ve güdük kanı var bunda. Hem değerlilerden hem güdüklerden.
Evet.
Bu da uzun boyu, boyu bayağı var. Bunda var da.
Bu doksan santimin üzerinde olan bir köpek.
Ee, biraz şey yalnız.
Şimdi zayıflamış tabii.
Zayıf zayıf. Bu zayıf bir tek şey olarak.
Evet.
Bunun da kafası büyük ha.
Çok iri bir köpek de sadece biraz bakımsız kalmış.
Onun kafa.
Bu Anadolu çoban köpeği değil mi?
Evet.
Evet ama çok güzel bir köpek.
Dede, dedesi değerliye de benziyor. Çok sallı. <clears throat> Ağzı uzun, kafası uzun. Tren gibi köpek ya bu da.
Evet. Diğerlerine de geçip bakalım.
Hakan abi sen
En azından bir on on beş dakikalık da olsa bir bahçe videosu atarız.
Gel kızım gel, Konyalım gel. Konyalı. Ne haber kızım? Nedir sende durum? Var mı bir şey? Henüz görünürde bir şey yok.
Gel, gel, gel. Gel. Şuraya gel.
Şey?
Yok yok.
Gel.
Gel Hakan abi gel.
Tamam aynen. Şimdi ben. Gece yavrular tamam.
Burası ne böyle resmen bir ordu ya.
Ordu değil mi abi?
Ya şuna bak, tavuklar zaten var ya, bunlar resmen şey başlı başına.
Bak yemek getir. Tavuklar yamyam gibi saldırır sana.
Hakan abi gel. Buradan başlayıp bu tarafa doğru geçelim. Bu da bizim Erdem kardeşimizin sultanı.
İstersen sen Hakan abi yanına geç.
Şunun patiler nasıl patiymiş böyle ya?
İstersen sen Hakan abi yanına geç.
Hı?
Nasıl adamcılığı var mı?
Yok adamcı ya bizim yanımızda değil. Biz yokken daha sertler tabii ki de.
Bunun ayakları niye böyle bir şey gibi, böyle kaz ayağı gibi?
Bu değişik.
Kaz
Bu işte
Ayakları falan çok perdeli ama çok çok da iri güzel bir dişi.
ördek ayağı gibi. Ben ilk defa böyle bir köpek görüyorum.
Gel bakalım Sultan. Şöyle seni tam bir gösterelim görselini. Sultan gördüğünüz gibi maşallah dört dörtlük boylu postlu bir dişi, elli ayaklı, sallı, düzgün fizikli bir dişimiz. Bahçede köpeklerle falan uyumu da gayet iyi.
Göz kızarıklığı ne bundaki?
Bu kiraz gözü dediğimiz bir göz rahatsızlığı. Onu da Erdem inşallah bakalım bir veteriner getirip baktırmıştı. Daha sonrası için ameliyat demişti.
Yani şu bak kaç tane köpek baktım, ilk defa bunun ayağını böyle gördüm yani köpeklerin içinde.
Ve bunun ayaklar falan çok farklı. Çok kalın.
Perdeli. Perdeli.
Bir de ayakların araları da perdeli. Çok da güzel hareketli bir dişi.
Anadolu çoban köpeği değil mi bu?
çok güzel bir ayak. <clears throat> Evet.
Biraz Anadolu çoban, biraz Malatya karışımı gibi.
Anadolu çoban yani. Düz bunun ne maraklı ne boz çoban
Ama
Ya bu da öyle yere vururken bak ayak ses yer
köpeği bu.
çok güzel, aktif, hareketli bir dişi.
yer yer titreme yapıyor ha.
Orada da yine sert bir dişimiz var.
Aslında o burada da yine Erdem abimizin dişisi.
Bu da Erdem'in.
E, evet.
Bu da Erdem'in ama bu çok hırçın.
Bu da çok sert hırçın bir dişimiz, gel.
Bu da kalbe atan her canlıya saldıran tipler.
Bunun bacağına ne olmuş şöyle ya?
Daha önceden biz bunu bir arkadaşımıza verdik. Geçer, geçici bir süre Ömer diye bir kardeşimize vermiştik. Gittiği bahçede Ömer'in iki tane köpeğini öldürdü. İki köpeği öldükten sonra tekrardan geri aldık buraya. Çünkü or- yani böyle bir köpek tabii dişi ama er, erkek bozan dişilerden bu.
Dişi değil mi? Erkek gibi duruyor ya.
Çok güçlü olduğu için bunu herkes bahçesinde tutamıyor.
Adamcılığı var mı?
Adamcılık bizim yanımızda bir şey demiyor da biz yokken sert.
Ama gece gelsen bizden habersiz düşer sana yani.
Yani yabancı falan geldi mi Allah muhafaza ki bu da tuttum bırakmıyor.
Ben, ben bunu erkek zannettim ha harbiden yani.
Çenesi falan çok sağlam, çok güçlü dövüşen bir köpek.
Aşırı da hırslı bir dişi yani.
E, yani bırakmayan bir hayvan. Tuttuğu bir şeyi bırakmıyor. Hantal gibi görünüyor ama tam aksine çok çevik bir köpek. Fare falan hiçbir şey kaçırmıyor.
Bunun da bunun da ayağı perdeli. Ha fareyi yakalamış.
Yok.
Fare değil mi?
Yok.
Fare değil. Bu bizim koyun kesmiştik, koyunun ayağı.
Ayakmış.
Durdurayım.
He?
Bunlar da bahçemizin süsü.
Üç tane mi?
Üç tane bunlar. Bunlar da kapı zili.
Bunlar şey e, fareler bu herhalde bunlar yiyor değil mi?
Tabii.
Şurada bir tane herhalde yakalamışlar.
Bunlar fena.
Orada bir ölü fare vardı.
Bunlar fena abi. Bunlar var ya, tam kurtçu bunlar ya.
Dur, dur kızım dur.
Evet, kalesi geldi. Bu bizim Dağlı. Hakan abi.
Efendim?
Bu bizim Dağlı. Serbülent abinin yıllar önce Dağcı diye harika bir köpeği vardı.
He, ben, beni kapıda karşılayan değil miydi bu?
Bu o değil.
Değil mi?
Değil.
Adamcılığı yok değil mi?
Bu
Dur, dur kızım dur.
adamcılık bizim yanımızda bunlar bir şey demiyor işte. Bu kangal köpeğinin e, genel karakteri böyle.
Dur, dur kızım.
Sahibinin eşini dostunu bilen hayvanlar.
Dur, dur, dur.
Normalde kalesi özellikle yabancıya çok çok sert bir dişi. Ama o da bizim yanımızda bir şey demiyor.
İyi anlaşıyorlar yine de.
Hayvanlar akıllı hayvanlar. Tabii birbirlerini biliyorlar.
Pek.
Birbirlerine bak. Orada görüyorsun abi, hiçbiri birbirine bir şey demiyor. Evet, burada da yine güzel bir kangal var. Bunu da sana Burak anlatsın.
Hakan abi bu e, Pusat'la babadan bir kardeş.
Evet.
Anneleri farklı. Bu da bizim genç eniklerimizden. Çakıl, çakıl taşıyla, çakıl taşıyla hemen hemen yaşıttır.
Maşallah belli.
Aynı zamanlarda doğdular.
Yani ne kadar
En baba bir ay fark vardır ya da on gün, on beş gün.
ne kadar var bunun yaşı, bir buçuk iki var mı?
Evet, bir buçuk, bir buçuk veya bir buçuk civarı.
Ama bu da iriymiş, güzelmiş yani yaşına göre.
Bu da iri, güzel güzel. Salı falan bak, salı çok yerinde.
Bir kangal olarak güzel.
İşte tipi, özellikle tipi çok hoş.
Yok maşallah güzel.
Bakın eski dedeye benzer, barona benzer.
Fizik, fizik, fizik güzel.
Şöyle bak, biraz daha yaşlansın, şöyle biraz şey olsun.
Adamcılığı var mı? Dur.
Çok baba yiğit duracak bir köpek.
Bakalım hele.
Şimdi tabii
Aynı şeye benziyor, kurt kafasına benziyor ya.
kurda da benzer. Evet, kurda benzer. Seni seviyor Hakan abi.
Isırma şey yok değil mi?
Evet, sırma yok, o seni koklar eder. Çok hoş sürmeleri, gözü, her tarafıyla tam bir kangal köpeği.
Yani şey,
Zaten umudumuz vardı Azar Bey'e. Yani ümitlendiğimiz, güzel, gelecekte iyi olacağını düşündüğümüz bir kangal eniydi.
yok yani yaşına göre kafası güzel. Kurt kafası gibi kafa var ya.
Evet evet. Ağız kafası güzel ya. Ağız kafası büyük.
Güzel güzel, hoşuma gitti yani.
Aferin, aferin.
<clears throat>
Alo.
Bu bizim Sivas değil mi ya?
Evet.
Ya harbiden var ya maşallah bu şey ya. Kafa da büyük bunun, şeyde videoda küçük görünüyordu ama.
Sivas'a biz adam diyoruz abi.
Yok yok güzel güzel maşallah.
Ondaki karakter birçok kişide yok.
Sevim bir şey yapmaz değil mi?
Yok, Sivas'ı sevebilirsin.
Isırmasın.
Yok yok, Sivas sana bir şey demez abi. Sivas yok yok.
Kardeşim sonuçta köpek ya.
Yok, Sivas bir şey demez, o adamdır. Biz ona boşuna adam demiyoruz.
He.
Uzan sev, hiç bir şey demez. Yani o, on, tabii ki onda biz çok çok eminiz.
Sevim mi? Oğlum dur bakalım hele.
Sivas sana bir şey demez. Sivas bizim yanımızda kimseye bir şey demez.
Ne bileyim valla sonuçta köpeğin köpek tanımadığını bilmediğine saldırır.
Yok yok, o biz ona özellikle adam diyoruz abi.
Yok.
Boşuna mı adam diyoruz?
Ya bak hele eti de sert ha.
Çok
Çok kalıplı yani şu an kafa dolu.
tabii.
Yani Yo yo maşallah iri ya. Köpek ya kalınlığı var ya bak bir karış yetmiyor ya.
Çok güzel bir hayvan.
İki karış anca gel bak. Bak şöyle.
Akıllı, uyumlu.
Bunun da ayakları güzelmiş aynı perde ayak gibi ama bu da güzelmiş maşallah.
Tabii. İşte kangal köpeğinde tavşan ayağı dediğimiz ayak gibi ama tabii Sivas'ın ayakları kalın.
He.
Kalın kemikli, çok güzel fizikli bir köpek.
Hmm. Bunun aynen öyle. Bunun, bununki kalınmış. Ya vallahi videoda hani izliyorum kafa küçük görünüyor. Ben hani diyordum ya sizlere Sivas'ın kafası ne küçük diye. Yok alakası yokmuş ya. Yani çekimle hiç alakası yok.
Gel istersen hava kararmadan diğerlerini de sana gezdirelim.
Güdüme seydir.
Bu da bizim Junior Baron. Yaklaşık on altı on yedi aylık.
Yok adamcılığı yokmuş. Saldırmıyor yani öyle.
Sana bizim yanımızda saldırmıyor. Yani bunlar artık bizim yanımızda, bizim misafirlerimize bir şey demiyorlar.
Dur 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 dur. Dur dur oğlum dur.
Normalde buraya tek başına gelmiş olsam bahçeye Allah yardımcın olsun.
Ya işte köpek yok bu. Ama harbiden iyiymiş ya.
Tabii.
Bu.
Çok iri, çok sallı bir köpek.
Ya bak hele şu an yere basıyor ya şöyle.
Evet.
Böyle basıyor yer şey yapıyor böyle ses geliyor acayip oluyor ya.
Namalup Baron'un oğlu.
Yok yok köpek bu da şey aynı ee, Sivas gibi bu da kafası şey bunun da büyük. Şuna bak kafa bir karıştan büyük ya. Daha ne kadar bunun yaşı var?
Henüz on altı on yedi aylık, bir buçuk yaşında diyelim.
İyi. Yok yok maşallah bu. Şöyle üç dört yaşına gelirse daha şey olur. Maşallah Allah esirgesin. Dur oğlum dur.
Şurada da yine bir deli kızımız var.
Vallahi kardeşim hani videolarda izliyoruz köpek görüyoruz da köpekler şey olarak hani video izlerken şey görünüyor şöyle söyleyeyim sana. Birbirine benzedikleri için köpeği ayırt edemiyorsun. Bu ne? Dur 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 dur. Dur hele bir dur. Dur bir sevme hele dur. Isırmaz değil mi?
Yok.
Ya sonuçta köpektir yani güven olmuyor.
Biz şimdi hepsine güveniyoruz. Hanginin ne yapacağını biliyoruz. Hepsinin karakterini kendi çocuğumuz gibi tanıyoruz artık. Karakterlerini bildiğim için yapacağı hareketleri biliyorum. Ben onun yanına gideyim. Bak şimdi kamerayı sana vereyim. Oraya gideyim. İlk üzerime atlayacak. Buyur bak.
Ya şimdi ben ama ilk defa görüyorum. Onun için ben şey yapıyorum.
Bak şimdi tut şimdi.
Ben isterseniz hani geliyorum tedirgin.
Bak şimdi yaklaştığım gibi üzerime atlayacak. Bak. Buyur. Çok insan canlısı ama yabancıya falan özellikle bu da çok sert. Bu bizim bahçede daha önce de kral vardı. Kralın kızı bizim Konyalı dişiyle kralın yavrusu. Küçük ama turbo bir köpek.
Vallahi kardeşim ben sana bir şey diyeyim mi? Psikopat gibi duruyor ya.
Aa, çok güçlü.
Pirana gibi duruyor. Bu ne böyle ya?
Çok güzel bir köpek. Aynı zamanda da çok güçlü bir köpek.
Bir şey lan bu.
Dişi ama erkek gibi.
Yok ısıracaksın mı? Dur.
Oyun oynamak istiyor.
Dur. Bir sevim dur. Sevim, sevim dur. Yanaş bir sevim dur. Gel. Yok sev.
O ısırmaz. O senin üzerine atlayıp oynamak ister.
Sevdirmiyor. Yok yok. Yok sevdirmiyor. Boş ver.
İşte bak bizim burada bağlıyken yerinde kimseyi kabul etmeyen köpek pusattır.
Abo. Sen?
Bağlıyken kabul etmez.
Oğlum. Saldırır mı? Dur oğlum. Dur dur dur. Tamam oğlum. Dur kardeşim dur. Tamam tamam tamam.
Bu işte
Gel gel gel.
bazı zihniyeti bozukların korkak diye küçük düşürmeye çalıştıkları pusat bu köpek işte.
Kardeşim vallahi yok ya köpek bu acayip kalın ya. Bu nasıl olmuş böyle ya? Yani oo kardeşim hoş geldin. Nasılsın?
Ama
Vallahi sen ne yapıyorsun?
selamünaleyküm, iyiyim vallahi abi.
Aleykümselam, ne var ne yok, iyisin?
Aleykümselam Caner kardeşim, sen de hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi Allah aşkına, sen nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ederim.
Hakan abimiz Adana'dan gelmişti.
Ee, görüşürüz zaten Caner'le.
Onunla birlikte dedik bahçeye gidelim.
Susat. Ne oldu? Ne oldu?
Ben ilk defa görüyor ya.
Pusat seni kabul ediyor. Pusat seni kabul ediyor. Yo yo seni kabul ediyor. Bak ilk tepkisinde sana yaklaşmaya çalıştı. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bana direkt üzerime atladı ya.
Gel bakalım.
Gerçekten ayarsız bir köpek.
Yok ya. Pirana pirana öyle böyle değil ya.
Ayarsız bir köpek var. Nasılsın Hakan abi?
Sağ ol, sen canım benim.
İyiyim abi.
Allah iyilik versin.
Dur bakalım.
Sağ olasın abi.
Hüseyin gelmedi.
Oğlum kıskanıyor mu lan?
Ne diyor oğlum bunlar? Ne diyor onlar?
Kıskanıyor mu oğlum?
Senden de yana yanaşıyor mu canım?
Abi ben belli olmuyor. Bir seviyorum, bir sevemiyorum.
Pusat, Pusat. Sevim oğlum sen gel. Gel sevim hadi gel. Dur dur. Olmaz olmaz.
Hakan abi. Belli olmuyormuş ya.
Ne diyor oğlum onlar?
Allah var ya.
Bak şuradan çıksın, Hakan abi. Şu bölgeden çıksın. Şuralarda belki elleyebilirsin ama burada zor abi. Özellikle gece karanlığı çok zor.
Yani
Yasin abi daha iyi biliyor.
Burada kabul etmiyor.
Aynen. Bak ben bazen bu köpeği zincirle tutup bazen gezdiriyorum, bazen seviyorum. Bazen yanına bile yaklaşıyorum.
bunun kafası iyi büyümüş ama.
Tabii çok kilo aldı bak. Mesela insanlar onun görmediğini söylüyorlar videolarda. Buyur.
Evet.
Siz çekin. Gel bakalım.
Suat. Suat baba.
Görüyor musun abi?
Ya yok yok çok kalın. Bu da kalın ya.
Çok kalın.
Buna kalın, buna buna.
Artı çok da güçlü bir köpek. Pusat bizi çok şükür yanıltmadı. Özellikle de Serbülent abi zamanında söylemiştim. Bekleyin köpek tam oturmadı diye. Hakikaten de Serbülent abi e, ne söylediyse çıktı. Şu anda bahçede birçok köpek var ama Pusat'ı tek geçerim diyebilirim.
Heh.
Bambaşka bir köpek.
Heh, sevgilisi geldi yanına.
Her huyuyla bambaşka bir köpek.
Asıl sevgilisi geldi.
Ayağını zincir üstüne atacağım ona bile.
Vallahi pusat gibi köpeğin olsun var ya, üzerine silah taşımaya hiç gerek yok ya.
Hiçbir şeye gerek yok.
Yasin abi diyor kabul ediyor diye.
Ya can resmen var ya, resmen canlı
Neyi kabul ediyor abi? Var ya.
Yo, ilk pozisyonda gelseydin
silah.
He.
seni kabul etti burada. Beklediğin için sana havladı ama seni ısırmak için değildi bak. Tepkisi o.
Ciddi misin?
Tabii ki.
Ya bu bölgede bana bir iki kez hamle yaptı ya ondan.
Bir iki kere ama daha akşam karanlığı. Gündüz gün aydınlığında sana pek şey yapmıyor.
Evet.
Terslemiyor. Akşam karanlığında Pusat daha farklı bir
Yani bu köpek
Öyle
karakter.
Akşam evet.
maşallah maşallah.
gittikçe gittikçe dedesi Karahan'a da benziyor ya.
Daha sert bir karakter.
Şu ağzı, şu kafası süper ya.
Vallahi tek kelime şunu söyleyeyim. Köpekler var ya, bakımı çok güzel.
Suat.
Öyle böyle değil yani.
Suat.
Ya Pusat'a baksana.
Hepsi kalın kalın güzel.
Suat.
Baksana abi ya şu döşe, ele ayağı köpek şey gibi ya, izbandut gibi. <laughs> Allah'a şükür biz beslemesini iyi yapıyoruz.
Ya bu dur şimdi Pusat, bak Pusat'la bir göz göze geldim.
Köpeğimiz de yiyor Pusat, havalar soğuk olduğu için.
Tamam mı? Öyle bir şey ki ne?
Ateş ediyor değil mi insan gözlerine?
Hayvan önce ya gözümün içine bakıyor. Resmen sana diyor ki ne? Benden uzak dur diyor yani.
Gelme, ısır, gelme ısırırım seni diyor.
Tabii abi köpek adamcı ya. Öyle şey bir köpek değil.
Yo yo. Yani ba bakışıyla korkutuyor korkutuyor.
Otursana Hakan abi.
Çok ters bakıyor yani.
Otur. Benle beraber.
Dur kardeşim dur ya, sen olsan da ben köpeğe güvenmem.
Yok, bu bölgede Pusat kabul etmiyor. Onu test etmeye gerek yok.
Yok ben bırak. Köpeğin şakası olmaz kardeşim, tamam mı?
Özellikle de yeni gelen misafirimize yapmayalım.
Yani yani seninle beraber olmak
Benimle beraber seni seviyorum.
Ya bak şu belki şuralarda olsa belki sevebilirsin abi.
mesele değil.
Şurada ileride bir şey demez de bu kendi bölgesinde
Şuralarda belki olabilir.
Yani Pusat'ın yeri bura mı yani?
kabul etmiyor.
Bu burada çok sert abi köpek.
Pusat'ın bölgesi bura, burada kabul etmez.
Ya ne bileyim yani bakarken göz göze geldik ya. O göz göze gelmemiz zaten her şeyi bitiriyor, koparıyor zaten.
Akça'da Akça'da diğer erkeklerimize kızar ama Akça'yla da Pusat tabii eştir.
O da işte o da onu çok seviyor.
Sevgililer bunlar da.
Onunla iyi anlaşıyor.
Evet.
Gerçi Akça hepsiyle genel olarak iyi anlaşıyor da.
Aşk yaşıyorlar. Ha, Pusat da ayrı bir aşk yaşıyor. <laughs>
Köpeği görüyor musun nasıl kafalanmış bak görüyor musun?
Yo maşallah Caner
Dev gibi.
Evet.
şey şöyle dediğim gibi.
Hava iyice kararmak üzere.
Mesela şunla yan yana getirsene abi. Bak bak köpeğin kafa büyüklüğüne bak abi.
Ya öyle de çok fark ediyor ya.
Bir de ağzını açsın böyle ağzından nefes alırken gör abi kocaman ağzı var ya. Bir de
Arkadaşlar, hava karardığı için videoyu artık sonlandıralım istiyoruz. Bir kapanış da yapalım hep birlikte.
bir de bir de abi kapanmadan şunu söyleyeyim. Pusat bir de abi dişleri anormal keskin.
Belli belli.
Tuttum mu direkt açıyor yani köpeği.
Birebir denk geldim ben. Ben ilk defa görüyor ya. İlk bakışta şey
Mengene ya. Mengene sen ne diyordun abi? Destere mi? Mengene çene mi?
Yani tuttuğu köpek fark etmez.
hangisi?
Büyük olsun küçük olsun hiç fark etmez.
Pusat'a sen jilet dişli.
Dişleri jilet gibi maşallah ya, öyle böyle değil ya.
Jilet dişli mengene çeneli Pusat ya.
Şunu şöyle çeksen abi çok karizma duruyor ya. Bak nasıl ters bakıyor bak. Bak.
Yok ben şunu söyleyeyim. Hani Burak bana diyor da ben inanmıyordum. Köpek var ya. Pusat köpeğin bakışından insan ne yapacağını tedirgin de olsa korksa da
Tabii ki.
Aynen.
yani köpek köpek anlıyor, hissediyor ya. Onun da sana karşı bakışı var ya.
Aynen abi.
İnsanı çok sıkar.
O zaten diyor ele veriyor ya resmen bana yaklaşma diyor yani onu söylüyor yani.
Dosta, dosta güven, düşmana korku. Pusat Baba'da.
Alayına gider.
Arkadaşlar,
Alayına gider, kralına gider.
Aynen öyle.
bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hakan abim de tekrardan hoş gelmiş. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk. Sağ ol, Allah razı olsun.
Herkese Allah'a emanet olsun.
Aynen abi hoş geldin tekrardan.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın, hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Aynen.
Elini hafiften uzat. Gel benimle beraber. Benim elimi tut.
Lan dur dur senle beraber güvenme güvenme.
Tamam kırmaz.
Nasıl katlıyorsun kardeşim, göster bakayım. Kaç ekmek bu?
İki dilim.
İki dilimi katlıyor, ağzına atıyor. Ha niye öyle bir şey yapma ihtiyacı duyuyorsun? Tek tek koparıp yesen olmuyor mu? Allah Allah. Sepeti komple yedi. Tepeleme ekmek vardı. Ya minik minik kopartıyor zannediyorum. Baktım ikiye dürüp küt ağza atıyor. Bir kaşık çorba alıyor, bir tane daha. Bak. Allah Allah. Daha ekmeğin bitmedi Hakan. Ağzındaki ekmek bitmedi ha. Çorbayı beğendin mi?
on numara beş yıldız. on gün gezdik, o kadar yer gezdik, yedik içtik dolaştık ama yani burası İstanbul diye demiyorum. Tadı, lezzet, kıvamı on numara.
En iyi çorba burada değil mi?
Güzel vallahi. Ama ben acıyı da toz biber, pul biber içine bastım. Bayağı da bir limon sıktım içine. Yani o kal olsun diye. Son ekmeğimiz.
Zaten çorban da bitti galiba Hakan.
Hı.
Bir tas çorbayla bir, bir fırın ekmek yedi ya. Bir sepet ekmeği yedi. Siz bir çorbayla altı ekmek mi yiyordunuz?
Aynen öyle. Adam bizi lokantadan kovdu.
Adam ne dedi size? Ekmeklerin parasını verin mi dedi?
Adam dedi ki ne? Çorba benden olsun dedi. Siz ekmeğin parasını verin dedi. Bir daha buraya gelmeyin dedi.
<laughs> Ocağıma incir ağacı diktiniz. Hakan git şuradan beğen ne yiyeceksen. Bir bak bakalım gözüne ne kesiyorsun.
Abi yeter yeter.
Tatlı ye. Tatlı git beğen.
Yeter yeter.
Lan e, tatlı bak tatlı. E nasıl katlıyorsun kardeşim, göster bakayım. Kaç ekmek bu?
İki dilim.
İki dilimi katlıyor, ağzına atıyor. Ha niye öyle bir şey yapma ihtiyacı duyuyorsun? Tek tek koparıp yesen olmuyor mu? Allah Allah. Sepeti komple yedi. Tepeleme ekmek vardı. Ya minik minik kopartıyor zannediyorum. Baktım ikiye dürüp küt ağza atıyor. Bir kaşık çorba alıyor, bir tane daha. Bak. Allah Allah. Daha ekmeğin bitmedi Hakan. Ağzındaki ekmek bitmedi ha. Çorbayı beğendin mi?
on numara beş yıldız. on gün gezdik, o kadar yer gezdik, yedik içtik dolaştık ama yani burası İstanbul diye demiyorum. Tadı, lezzet, kıvamı on numara.
En iyi çorba burada değil mi?
Güzel vallahi. Ama ben acıyı da toz biber, pul biber içine bastım. Bayağı da bir limon sıktım içine. Yani o kal olsun diye. Son ekmeğimiz.
Zaten çorban da bitti galiba Hakan.
Hı.
Bir tas çorbayla bir, bir fırın ekmek yedi ya. Bir sepet ekmeği yedi. Siz bir çorbayla altı ekmek mi yiyordunuz?
Aynen öyle. Adam bizi lokantadan kovdu.
Adam ne dedi size? Ekmeklerin parasını verin mi dedi?
Adam dedi ki ne? Çorba benden olsun dedi. Siz ekmeğin parasını verin dedi. Bir daha buraya gelmeyin dedi.
<laughs> Ocağıma incir ağacı diktiniz. Hakan git şuradan beğen ne yiyeceksen. Bir bak bakalım gözüne ne kesiyorsun.
Abi yeter yeter.
Tatlı ye. Tatlı git beğen.
Yeter yeter.
Lan e, tatlı bak tatlı.